Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EkonomiBiz kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul'da yeni haftada gün başlıyor değerlendirmesiyle karşınızdayım. Yeni haftada gün nasıl başlayacak? Piyasa cephesinde cuma kapanışa doğru iki haber birden geldi. Biri Ekrem İmamoğlu'nun siyasi yasaklı olması hususu, diğeri de Trump'la Erdoğan'ın görüşmesinin Trump tarafından duyurulması ve yirmi beş Eylül'de F on altı, F otuz beş gibi konularda görüşmeler sağlanacağı duyurusu. Bu haberle beraber, aslında bu haberle beraber değil, şimdi göstereceğim onları. Mesela üç yüz adet Boeing uçak siparişiyle alakalı bir konu var. Türk Hava Yolları'nda bu hafta bir nokta yedi milyar liralık para çıkışı olmuştu geride bıraktığımız haftada. Yine bakıyorum mesela Pegasus, Türk Hava Yolları, T A V gibi şirketler, burada havacılık grubu doğrudan bu haber akışını sanki önden biliyormuşçasına satış baskısı içerisindeydi. Aselsan mesela, evet zaten ilerlemesini bekleriz. Globalde savunma trendleri güzel. Ülkemizde savunma sanayinin açıkçası giderek uluslararası alanda da prestijinin artması tabii ki Aselsan için bir marka olması yolunda önemli ve şirkete tabii ki bir para girişi sağlıyor. Fonlar da alıyorlar ama biraz böyle daha agresif fiyatlamaya girdi. Niye girdi agresif fiyatlama? İşte sanırım o da bu haberi önceden biliyordu. Yani bazı şirketlere şu çok iyi yarar derken şunu söylemek istiyorum ki birileri zaten önden onun yaradığını biliyormuş da işini yapmış. Kimisinden para çıkışını sağlamış, kimisinde ilave taleplerle beraber fiyatını yukarıya doğru götürmüş. Onun için böyle ben alayım daha da uçsun kaçsın gibi değil de aldıktan sonra kontrollü küçük kar marjı hedefleri, kısa vadeli hedeflerle bakmak daha sağlıklı olabilir. Onları da söylemiş olayım. Evet, ben başlarken sizlerden ricam yayınlarımızı beğenmeyi ve yorumlarla destek olmayı ihmal etmeyin. Biliyorsunuz hafta içi hafta sonu demeden bütün piyasalara ilişkin sizleri en azından bilgilendirmeye dilim döndüğünce ve risk alarak yer yer işte geride bıraktığımız haftada anlatmıştık. Bu C H P ile alakalı Y S K sürecinde pozitif bir sonuç beklediğimi, C H P lehine bir sonuç beklediğimi ve piyasanın yapmış olduğu düşüşü geri alma ihtimalinin çok daha güçlü olduğunu anlatmıştım. Aynı gün öyle bir karara göre ben de pozisyonlarımı aldım. Sizlere de hem uyardım hem de dedim ki bakın hani bu kişisel şahsi kanaatim ama böyle düşünüyorum, buna göre pozisyon alacağım diye. Oradan sonra güzel bir tekrar alımlar geldi. Sonra seans sonuna doğru bu haber akışlarının gündeme gelmesiyle ilave alımlar geldi. Sadece arada biraz yalpalattıran Ekrem İmamoğlu'nun siyasi yasak konusuydu. Ve baktığım zaman açıkçası gelen haber akışlarıyla beraber buradaki tablo hani sanırım İmamoğlu ile alakalı gündemi zaten piyasa fiyatlamalarından çıkarmış. Aslında bu C H P'nin kayyum davası, kurultay davası ile alakalı o sürecin de geleceği nokta odur. Başta çok duyarlı olur piyasa, artık bir yerden sonra yaka silker ve düşüşler çok daha sınırlı kalır. Tam çökecek diye bakarsınız, öyle olmayı verir. Yavaş yavaş piyasa fiyatlamasından böyle onu dışlamaya başlar ve sırtından atar bu konuları. Yavaş yavaş C H P süreci de oraya doğru gidiyor. Evet.
Borsa İstanbul tarafında yeni haftaya başlarken özellikle dikkat edilmesini istediğim bir husus var. O da şu on bir bin üç yüzlü seviye. Bu on bir bin üç yüzü sağlar yukarı yönlü açılarak başlayabilir piyasa. Çünkü Cuma kapanışına doğru Viop tarafında da güzel bayağı yukarı doğru çektiler piyasayı. E, Viop bu kadar iyi bir noktada kapatırken pazartesi günü seans açılışında da bir gap olabilir, boşluk olabilir. O açıdan burada ilk etapta piyasanın karşısında on bir bin altı yüz gibi bir direnç olacak. Şöyle hareketler olabilir. Bakın piyasa şöyle bir on bir bin üç yüzleri yukarı doğru kırıp hani on bin altı yüze doğru gelip tekrar on bin üç yüz ve on bir bin yüz elli gibi seviyelerden destek alıp buradan tekrar yukarı doğru bir eğim içerisine girebilir. Yakın izleyeceğim ya da direkt de hareket de edebilir. Yükseliş boylarını biraz daha uzatabilir. Yakın takip etmekte o açıdan Borsa İstanbul cephesinde fayda var. on bin dokuz yüz elli üzerinde kaldıkça piyasa pozitiftir. Yani baktık ki çeşitli gelişmeler oldu. Bu on bir bin üç yüzün üzerine iğne attı ama sonra gün içerisinde geri döndü. Bu on bin dokuz yüz elli ile on bir bin üç yüz arasındaki bölgede şöyle hareketler yapsa bile hiç problem değildir. Yine ana beklentim bu hareketin yukarı yönlü gelişmesi yönünde olacak. Bunu da söylemiş olayım. Ne zamana kadar? En azından belki Eylül sonuna kadar, Ekim'in ilk haftasına kadar biraz hareketlilikler görebiliriz. Neden Ekim'in ilk haftasına kadar? Orada da enflasyon verisini göreceğiz. Bir önceki enflasyon verisi piyasayı çarpmıştı biliyorsunuz. Şimdi burada da çeşitli gelişmelerle beraber biraz banka, holding alırlar. Bakın fiyatlar böyle şişiriliyorsa bankacılıkta, holding tarafında falan bilin ki o enflasyon verisi biraz yüksek gelir. Yine piyasa tarafında acaba enflasyon şöyle mi, faiz böyle mi gibi gibi böyle bir, bir takım fiyatlamalara doğru götürürler piyasayı. Tamamen aslında fiyatlamaya göre bakış açısı daha sağlıklı. Mesela iyi bir fiyatlama yaptıysa piyasa o tarihlere kadar gelen veriden çok büyük hayır beklemem. Teknik olarak bir pahalılık varsa o teknik pahalılık sonrasında bir bahaneyle birazcık gazını alıyorlar bizde. Genelde siyaseti kullanıyorlar. Onu da gözlemliyoruz. Evet. Bu, bu vesileyle piyasanın şöyle bir on iki bin dört yüz hareketine ihtiyacı olduğunu görüyorum. on bin dokuz yüz elli üzerinde kaldıkça görüşlerimi pozitif tutmaya devam edeceğim. Öte yandan kısa vadeli iki yüz altmış beş dolar, şuradaki iki yüz altmış beş dolar seviyesi, bakın şu bölge ve şuradaki iki yüz altmış sekiz dolar takip hattımız. İlk direncimiz iki yüz yetmiş beş dolarda, üzerine aşılması halinde iki yüz seksen iki dolara doğru bir gidiş bekleriz. Takriben işte on bir bin yedi yüz on bir bin sekiz yüz gibi seviyeler. Daha sonrasında bu hareketin düşe kalka üç yüz dolara doğru gitme olasılığı masadadır. Yani piyasa bu üç yüz dolarlık harekete göre şekil alabilir. Orta vadeli ise, yani şöyle bir en azından yıl sonuna kadar ki bizi bekleyen süreçte ise biraz dalgalanmalarla beraber şu iş olabilir. Bakın şu olabilir. Neresi burası? üç yüz yirmi dolar mı? üç yüz on beş dolar mı? Sanırım üç yüz on dolar mıydı? üç yüz üç yüz on dolar, evet. üç yüz on dokuz. Buralara doğru bir hareket gelişebilir. Burayı sene sonuna kadar bu formatta takip edeceğim. kırk beş kuru da düşünsem on dört bin ve civarı, biraz üzeri biraz aşağısı falan, o on üç bin sekiz yüz on beş bin arasındaki bir bantta bir yıl sonu hedefiyle karşı karşıya kalabilir piyasada. Şimdiden söylemiş olayım. Evet.
Neden böyle söylüyorum? Onu da şöyle bir altını çizerek söyleyeyim. Globalde Fed'in faiz indirimleri önemlidir. A B D'de e, rezerv paranın olduğu bölgede ki borçluluklarımızın büyük çoğunluğu dolarla. E, orada faizler inmeye başladıkça oradan biraz para çıkışlarıyla gelişmekte olan piyasalara para akışı oluyor. Borsasına, tahvillerine oluyor. Burada bizim işi ne zora sokar? İç pi-, piyasada siya-, siyaset ve jeopolitik olgular zora sokabilir mi? Evet, sokabilir. Zora soksa dahi ilk normalleşmede para girişi olur. Onun için orta uzun vadeli yatırımcılar için bana kalırsa hani böyle hep denir ya, Türk borsası yatırım yapılabilir bir borsa değil. Bakın şu zaman iki yüz dolarken şimdi de iki yüz dolar, bir sene önce de iki yüz dolardı. Hisse bazlı çok işler öyle olmuyor. Güzel stratejik seçimler yaptığınız zaman iyi oluyor. Mesela size basit bir örnek göstereyim. Hani altın yatırımı, borsa yatırımı, altın yatırımı değil mi? Al, otur, rahatça böyle izle, seyret gibi bir şey. Mesela sene başından beridir A B D borsaları şöyle iyi, böyle övülüyor, şöyle övülüyor ya. Mesela ben size sene başından beri göstereyim. Şurada üç Ocak. Piyasaya bakın. yüzde kırk üçlük bir altın yükselişi var. S and P beş yüze bakın. Ha, bunu on yıla çekerseniz S and P beş yüz altını dövmüştür. Onu da söylemek lazım. Ama sadece hani yıl bazında ve böyle şurada hani zamanına göre hareket etmenin ne kadar sağlıklı olduğunu anlatmak açısından söylüyorum. Mesela sene başına gidiyorum. Bakın fiyatlar zaten sene başında da öyle çok aşağıda falan değilmiş. Ne güzel oyalıyorlar. Şöyle baktığınız zaman iki Ocak'tan buraya yüzde on beşlik bir S and P beş yüzde değişim var. Yani altın bu sene daha favori bir ürün olmuş. Gümüşe baktığınız zaman oradaki değişim yüzde elli falan. Yani anlatmaya çalıştığım hususu doğru anladığınızı düşünüyorum. Seçici olunca işler rayına oturuyor. Mesela benim çok böyle öve öve bitiremediğim bir emlak konut vardı. Emlak konut cephesinde çok iyi bilançolar geldi ve İmamoğlu hadiseleriyle beraber on dokuz Mart süreciyle beraber bu şirket on bir liraya kadar düştü. Azımsanacak bir düşüş değil. Yani şurada ben on bir kırk on bir ellilerde önerdim. Orta uzun vadeli harika olabilir. Yeni Aselsan'a dönüşebilir dedim. yüzde doksan bir bir getiri sundu. Bakın hepsinden iyi oldu. Gördünüz mü? Yani anlatmaya çalıştığım husus tam olarak bu. Doğru zamanlama, doğru maliyet nerede olursa olsun. Yani o taşta bile açar çiçek. Yani burada yeter ki doğru yeri bulmak lazım. Borsa kötü ama hisse senetleri kötü gibi değil. Yan tahtalarımızda üç beş kat performanslar gırla. O nedenle burada tabii ki seçici, eleyici, doğru şirket üzerine eğilim önemli. Özetleyecek olursak piyasa on bin dokuz yüz elli üzeri yukarıdır. Yeni haftaya biraz yüksekten başlayıp on bir bin altı yüze doğru temas edebilir. Ee, banka ve holding gibi şirketler yukarı yönlü bir temas içerisinde olabilir. Ama mesela savunmanın adını çok duyarsınız. Savunma tarafında Aselsan'ı zaten beğeniyorum. yüz seksen dokuz üzerinde takip etmeye devam edeceğiz dedik. bir iki günlük düşüşler oldu. O zaman da anlattım. yüz seksen dokuz lira üzerinde kaldıkça problem yok. Global trendler savunma trendi ve elli günlükten güzel bir dönüş aldı. yüz yetmiş ikilerden yukarı doğru gitti. Eski zirvesini kırdı. Üzerinde şimdi bir iki günlük düşüşte onay kabul edelim bunu. iki yüz on iki yüz on dört lirayla iki yüz yirmi sekiz lira yeni haftanın takip hatları olacak. Şimdilik o hani biraz oralara doğru alevlenip akabinde Biraz dinlenme moduna tekrar geçebilir. Ana trendleri güçlüdür. Çok güçlü bir momentumu var. Ama mesela bu fiyatlamamış mıdır? Bakın fiyatlama başlamış bile. Adamlar bunu on beş Eylül'den başlatmış buradaki fiyatlama. Veya, veyahut piyasa çok iyi tepkiler verirken Türk Hava Yolları buna katılamadı. Pegasus katılamadı. Nedeni budur. Evet, bu formatta takip edelim. on bin dokuz yüz elli üzerinde piyasaya her defasında şans verebiliriz ama on dokuz yüz elli aşağısında negatif bakarız. Hareketle alakalı nereye kadar gidebilir? Biraz düşe kalka aralıksız gitmeyecek tabii. on iki bin dört yüz olabilir. on iki bin dört yüz iyi bir seviye. Evet. Benle beraber piyasa takibi yapabilirsiniz. Ekonomi Topluluk bu kanalın YouTube katıl üyeliği, iletişim topluluğu olan bir Telegram grubumuzun olduğu bir alan. Ekonomi Topluluk isimli katıl üyeliğine katıldığınız zaman hemen kanalımızdaki o üyelik gönderiler kısımları, oralardan kanal linkini, bağlantı linkini görebiliyorsunuz. Herkese açık herhangi bir Telegram kanalı olmadığı için Telegram'a doğrudan ekonomi biz yazıp da dolandırıcılarla baş başa kalmayın. Dikkat edin. Sadece katıl üyeliklerine özel var. Birebir iletişim. Burada da kişisel portföyünüzü analiz ediyoruz. Size sıfırdan profesyonel düzey bir eğitim seti hediye ediyoruz. Yine ilk katılımınızda hemen bir kişisel portföy analizi oluyor. kırk beş elli dakikalık videolarla piyasada ne olur ne biter bunları aktarmaya çalışıyorum. Yine iletişim topluluğumuza tabii ki erişim sağlayabiliyorsunuz. En önemlisi de, e, WhatsApp ya da Telegram üzerinden, o size kalmış, bana soru sorabiliyorsunuz. Önemli özelliklerinden biri de bu. Sağlıcakla kalın, kendinize çok çok iyi bakın. Mutlaka yayınımızı beğenmeyi, yorumlara destek olmayı, video kapanışında da ihmal etmeyin.